Merhaba Ceydo. Bugün ne yapıyorsun? Çalışma var mı? Ömer Bey de bir şey yapmıyor galiba. Şamil Bey, siz ne yapıyorsunuz bugün?
<laughs> Bana taktın kafayı, sosyal medya uzmanımız.
Ne yapıyorsunuz?
Bugün e, bir müşterimizin e, yönetebileceği, sayfasını yönetebileceği back paneli tasarladık.
Oraya gelsem bize de anlatır mısınız?
Anlatırım tabii, ne zaman anlatmadım.
Tamam. Biraz yüksek sesle ama.
Buyurun.
Ceydo, gel bakalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Baştan başlayalım bakalım.
Baştan başlayalım, evet. Müşterimiz e, bir web sitesi istedi. Bunun tasarımından önce back panelini yapmaya başlıyoruz biz. E, bu back panelin en önemli özelliği, nasıl ki web siteleriniz mobil uyumluysa bu back panel de mobil uyumlu. Örneğin siz bir duyuru eklemek istediğinizde yolda giderken telefonunuzdan ekleyebilirsiniz. E, görsellik olarak şöyle gösterebilirim. Şöyle sağ tarafta slider işlemleri, villa, e, buradan yeni takipçilerini görebilecek ya da herhangi başka işlemlerini yapabilecek, çıkış yapabileceği, profil sayfasını ayarlayabileceği bir yönetim paneli. Şöyle göstereyim. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.